Bu ne hal? Bere bulamadım. Dolapta senin bu şapka vardı, taktım.
İpek, bize iki tane limonata getirir misin içeriden?
Şimdi bu işin bir püf noktası var Nurcancığım. Şöyle parmağınla bir güzel. Çok güzel olmuş. Kendi ellerimle yaptım. İyi geceler.
Sadece ikimizin olduğu yeni bir hayat kurmak.
Gizem!
İşte tam olarak anlatmaya çalıştığım şey buydu.
Bütün hayatım alt üst oluyor. Benim elimden hiçbir şey gelmiyor. En azından kimseye zarar verme, senden başka hiçbir şey istemiyorum.
Ben kime zarar vermişim?
Elbet Bir Gün yeni bölümüyle pazar akşamı Fox'ta.